Merhaba, ikili ilişkilerde suçluluk duygusuyla ilgili bir video çekmek istedim. Zaman zaman ikili ilişkilerde çiftlerden birisi kendini daha fazla suçlu hissedebilmekte. Üstelik de zaman zaman ortaya çıkan sorunla ilgili tamamen kendisinin suçlu olduğunu düşünebilmekte. Öte yandan bazen de yine partnerlerden bir tanesi kendinde hiçbir suç olmadığını, tamamen karşı tarafta suç olduğunu da düşünebilmekte. Özellikle bu iki kişi meç olduğunda, yani hiç kendinde suç bulmayan ve hata ile ilgili sorumluluk almayan, kendine dönmeyen, kendini fark etmeyen kişiyle ortada kendine ait bir suç yoksa bile kendine dönen, hep suçun kendinde olduğunu düşünen kişiler meç olduğunda bu kişilerin suçluluk duygusu daha da artmakta ve kendisini daha kötü hissedebilmekte. Şunu söylemem gerekiyor. Ortada bir hata varsa bu mutlaka ikili ilişkilerde %50 %50 karşılıklıdır. Hiçbir zaman tek başınıza sizin suçunuz değildir. Mümkün değil, böyle bir şey olamaz. Ama siz ne kadar gayret ederseniz edin, ona özür dilemek için de ararsanız, işte ben ne hata yaptım, işte bunu düzeltmek istiyorum deseniz bile, eğer kişi suçlamayı öğrendiyse sen benden kendini rahatlatmak için özür diliyorsun diyebilir. Tıpkı bu örnekte olduğu gibi eğer sizi suçlamayı alışkanlık haline getirdiyse sizin herhangi bir hatanız olmasa da siz çok iyi davranışlar ve hani onu da rahatlatmaya çalışan davranışlar sergileseniz de yine kendini kötü hissedebilir ya da size olumsuz şeyler söylenebilir. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer bir sorun varsa her zaman sizin yaptıklarınız ve yapmadıklarınızdan kaynaklı değildir. Bu yüzden suçluluk hissetmek değil de diğer tarafta da nasıl davranışlar var ki böyle bir sorun ortaya çıkıyor, buna bir bakmak gerekiyor ve biz bu kadar ikili ilişkilerde sorunu tek başımıza oluşturacak kadar önemli değilizdir. Bu kadar belirleyici değilizdir. Yani diğer tarafın da bir etkisi vardır. Belki öfkelenmeyi öğrenmiş olabilir, suçlamayı öğrenmiş olabilir. Siz telaşlansanız da özür dilemek için o orada bile kendinizi düşündüğünüzü düşünüp suçlamak istemiş olabilir. Buradaki iyi niyeti ya da çabayı görmeyi öğrenmemiş, takdir etmiyor olabilir size. Yani sadece sizle ilgili değildir. Ben bazen şu örneği de veriyorum derslerde. Siz birine bugün çok güzel olmuş deseniz de dün kötü müydüm, çirkin miydim diyebilir. Ya da birisi sizi engelledi mesela. Siz özür dilemek için kızgınsın bana dediğinizde, onu aradığınızda sen hala bile kendine özür dileyip rahatlatmaya çalışıyorsun diyor olabilir. Suçlamayı öğrendiyse ya da işte öfkelenmeyi öğrendiyse.
Hep bir karşı tarafta suç var, suçlu hissettirmeyi öğrendiyse, hep ben mükemmelimdir, karşı taraf suçludur demeyi öğrendiyse kendine dönmüyor olabilir. Yani bir sorun varsa her zaman sadece sizle ilgili değildir. Diğer tarafında mutlaka payı vardır. Suçu alıp da kesin ben bir hata yaptım demek yerine bunu sakince konuşup anlamaya çalışmak, sizde ne kadarı sizle ilgili, sizdeki kısmı ne, onunla ne kadarı ilgili, bunu ortaya çıkartmak lazım. Zaten sizden kaynaklı bir hata olduysa ve buna küstüyse, buna kızdıysa da küsmeden önce ya da sizi tavır koyup engellemeden ya da suçlamadan, hakaret etmeden önce beklenir ki size ben sana kırgınım ve bundan dolayı artık teması da kesmek istiyorum demesi beklenir. O yüzden ne kadar sizin sorumluluğunuz varsa onun da mutlaka sorumluluğu var. Hiçbir ilişki tek başına sizin yüzünüzden ya da sizin sayenizde düzelmez de bozulmaz da suçlu hissetmek yerine sizin de kendinize döndüğünüz gibi onun da mutlaka kendisine dönmesi gerektiğini bir bilmek, bunu bir fark etmek. O yüzden bu suçluluk duygusunu biraz hafifletmekte fayda var diyorum.